Şimdi başka bir standa gidiyoruz. Başka bir standa giderken hemen gözümüze Aksu Boya takıldı. Sözde değil, özde kalite parolasıyla e, Antalya'da bu sektörün duayen firmalarından biri olan yirmi yirmi iki yıldır bu işi kalite adına yapan Muammer Bey'in yanına gidiyoruz şu an. Muammer Bey, nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor?
Çok teşekkür ederim. Ee, e, fuar bizim için gayet olumlu geçiyor. Ee, aslında bu sezonda fuara katılsak mı katılmasak mı tereddütü geçiriyorduk. Ancak e, anladık ki bu fuar bizim için çok yararlı yararlı oldu. Biz e, evet yirmi iki yıllık sektör deneyimimiz var ancak e, on üç yıldır e, Aksu Boya olarak üretim gerçekleştiriyoruz. Ve bu on üç yıl içerisinde kaliteden ödün vermeden sözde değil özde kalite sloganının içini dolduracak şekilde tek kaliteyle yürüyoruz. Ve bu nedenle göstermiş olduğumuz bu istikrar bize şöyle yansıyor. Gördüğünüz gibi dört gündür standımız hep dolu dolu geçiyor.
Ben onu da fark ettim. Ee, ara ara geçtim buradan standınızın önünden. Ee, gerçekten de standı hiç boş yakalayamadım. Hatta birinci gününden sizden röportaj yapmak istedim ama stand o kadar doluydu ki sizin müşterilerinizden ilgilenirken görünce bugüne nasip oldu. Bugün de yine bayağı bir kalabalığınız var. Ben size şeyi soracağım. Ee, özde kalite. Şimdi özde kalite diyoruz. Ee, tabii yeni yeni yeniliklerimiz de var boyayla ilgili herhalde. Bunlarla ilgili ben sizden bilgi almak istiyorum.
Şimdi şöyle kısaca özetleyeyim. Biz doksan yedi Mart ayında ilk üretime başladığımızda sloganımız Akdeniz'den yükselen ışık idi. Yani Antalya'dan, Akdeniz'den yükselen bir ışık olarak bir değer sunmak niyetiyle yola çıkmıştık. Sonra baktık ki sektörümüzde önüne gelen kaliteden dem vuruyor. Yaşayan da yaşamayan da kalite olgusunu vurguladığını görünce biz de sloganımızı değiştirelim. Sözde değil özde kalite yapalım dedik. Ve medyada kısaca yer alsın şekliyle özde kaliteyi iki bin iki senesinde marka tescilimize dahil ederekten Türk Patent Enstitüsü'nde marka tescilimizi aldık.
Çok güzel, çok güzel. Bir de ben şeye dikkat ettim. <clears throat> Boya firmalarının çoğunun yaptığı gibi birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf işte e, farklı isimler koyarak e, üçüncü sınıfın altında e, sınıflandırdıkları boyalar var. E, siz de e, sadece tek kalite boya çıktığını öğrendim.
E, en iyi kalite, yani birinci kalite dediğimiz boyanın dışında boya satmıyorsunuz. Ya da piyasaya sürmüyorsunuz. Öyle bir boyanız yok. Öyle duydum. Doğru mu bilmiyorum.
Biz plastik boyanın dışında yaklaşık kırk dokuz çeşit ürünümüz var. Plastik boyada ikinci kaliteyi uyguladık. Zira ikinci kalite derken bizim ikinci kalitemiz de birçoğunun birinci kalitesini geçecek değerde bir kalitede.
Yani duvar boyalarında, dış cephe boyalarında yok.
İç cephe, iç cephe, dış cephe, sentetik, selülozik, yol çizgi boyası, endüstriyel boyalar, macunlar ve genel anlamda üretimlerimizin hepsi tek kalite ve üst kalite olarak yer alıyor. Bunun ispatı da dilimizde değil, bunun ispatı on üç yıllık geçmişimizde ve ağırlıklı olarak Antalya'da olmak üzere Akdeniz bölgesinde kendisini ispatlamış bir şekilde hayatını sürdürmektedir.
Muammer Bey, e, gördüğüm kadarıyla yeni ürünlerimiz çıkmış. Bunlarla ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Gayet tabii ki biz son dönemde Ar-Ge çalışmalarına hız verdik ve sadece mevcut boyalarla sınırlı kalmayıp yeni aşamalar kaydetmek istiyoruz. Sloganımızda olduğu gibi özde kaliteden ödün vermeden yetkin olabildiğimiz kadarıyla yeni ürünlere de imza atıyoruz. Burada görmüş olduğunuz Sövetex, Türkiye'de ilk ve tek olmak üzere gerçekleştirdiğimiz ve marka tescili de bize ait olmak üzere. Malum günümüzde artık binalarımızda estetik görünümü kazandırmak adına söve tekniği ve söveciler bir hayli çoğaldı. Onların da bir takım problemleri var. Bu problemlerin çözümünde çözüm ortağı olacak şekilde bir ürün geliştirdik Ar-Ge çalışmalarımız neticesinde. Bu ürünümüz onu temsil ediyor. Bu da granül sıva. Evet, esas bizim bu sene çok satacağını düşündüğümüz ve çok da başarılı bulduğumuz, kendimizce çok başarılı bulduğumuz efekt boyalara giriyoruz. Allah nasip ederse bir ay içerisinde kartelası, kataloğu ve piyasaya sunumuyla birlikte yer alacağız.
İnşallah başarılı olur. İnanıyorum ben sizin olduğunuz her iş konusunda başarılı olacağınıza inanıyorum. Ben e, Aksu Boya'ya başarılar diliyorum. Nice e, yıllara diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlısını temenni ediyorum herkes adına.
Sensation that makes my love run free. And now I'm speechless. It's all so clear to me. All I wanna say is unspeakable. All I wanna say I words can't describe it. All I wanna say is unspeakable. All I wanna say words can't define it. All I wanna say is unspeakable.